Bir ömür boyu yapacağınız mesleği seçmek üzeresiniz. Videolarımı izleyip meslekler için ipuçları bulabilirsiniz. Merhabalar, yeni bir Meslekler ve İşler programına daha hoş geldiniz. Bugün yanımda diş hekimi bir arkadaşım var. İsmi Burcu. Onunla birlikte sizlere diş hekimliği hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Umarım size bu bilgiler üniversite seçimlerinizde yardımcı olur. Merhaba Burcu, hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi sen bu işte çok uzun süreler geçirdiğin için senden fikir almak benim için daha olumlu. Çünkü bu mesleğin nasıl bir şey olduğunu yaşayarak öğrenmiş bir insansın. Bizim amacımız da zaten bizi seyredenlere o yaşantıda öğrenilenleri aksettirmek. Ama tabii ben senin küçüklüğünden başlayacağım. <laughs> Şimdi çocukken bu mesleği düşünüyor muydun?
Tabii ki.
Çocukken ne hayal ediyordun?
Şimdi benim annem de babam da diş hekimi. O yüzden ben e, muayenehanede büyüdüm. E, çok küçük yaşlardan itibaren e, hastaları karşılama, babamın tedavilerinde, annemin tedavilerinde hep böyle kaçıp kaçıp izliyordum onları. E, bunun çok büyük etkisi var. Dolayısıyla benim tek idealim yani diş hekimi olmaktı. Ee, Üsküdar Amerikan mezunuyum. Orta ve liseyi Üsküdar Amerikan'da okudum. Tek tercih yaptım. Ee, sadece diş hekimliği yazdım. Çok şükür onu da kazandım.
Yani sen çocukluğundan itibaren hedeflemişsin ve diş hekimi olmuşsun o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ee, ve böyle çok e, diş hekimi yönlendirme hastam olarak çocukluktan tanıyıp sonra bizi de görerek e, dişlerini tedavi ederken ondan sonra görüp e, mesleği sevip diş hekimi olan da çok kişi var. Yani o muayenehaneler etkili aslında seçimlerde.
Hmm. Her mesleğin bir e, kişilik seçeneği var. İşte makine mühendisi olursan makinelerden hoşlanman gerekiyor, bozulan şeyleri tamir etmekten zevk alman gerekiyor. Ne bileyim doktor olursan hastalara bakman, onlarla muhatap olman gerekiyor. Peki diş hekimi olmak için nasıl bir kişiliğe sahip olman gerekiyor?
Diş hekimi olmak için e, bir kere doktorlar gibi insanı çok sevmek gerekiyor. İnsanı seveceksin. E, hasta olan bir kişiyi iyileştiriyorsun. Bu duygu seni tatmin ediyor mu, etmiyor mu? E, buna bakacaksın. Biz yeri geldiği zaman psikolog oluyoruz.
Yeri geldiği zaman bir abla oluyoruz. Yani sadece aslında diş hekimi koltuğu, böyle dişleri yaptığımız bir yerde değil, öyle diyebilirim. E, zor bir meslek, yani hiç kolay değil tabii ki. E, güçlü de olmak lazım. E, sevmeden diş hekimliğini, kan var içinde, tükürük var. Yani bir sürü şey var. E, dolayısıyla mutlaka e, insan ilişkilerinin de sağlam olması gerekiyor. İnsanlarla çalışma, yani birlikte iletişim kurmayı sevmek lazım.
Tabii bir de sizde makine gürültüsü var. İnsanları en çok korkutan, <laughs> rencide eden şeylerden bir tanesi o. Ona nasıl alıştırıyorsun hastalarını?
Artık onların da çözümü var.
Kolay bir şey mi?
Ekran var. Kulaklık veriyoruz. Müzik dinleyebiliyor hasta. Biz klasik müzik açıyoruz. Çocuksa çizgi film açıyoruz. Yani onlar da artık çözümü olan şeyler. O korkuyu öncesinde zaten gideriyoruz biz. Eskisi gibi değil artık.
Evet, yeni nesil, yeni yöntemler her zaman işe yarıyor demek ki. Diş hekimi olmak için bir doktorlar gibi bir altı sene okuyorsunuz herhalde, değil mi? Nasıl o şey eğitim süreci?
Şimdi bizde e, diş hekimliği fakülteleri beş sene.
Hı hı.
E, bu beş seneyi bitirdikten sonra diş hekimi unvanı alıyoruz.
Hı hı.
E, ve dışarıda e, muayenehane açıp ya da işte özel bir hastanede çalışılabiliyor. E, bunun üzerine ihtisas yapılmak istenirse de e, doktora ya da uzmanlık var. E, dört sene ya da üç sene e, bölüme göre değişiyor bu. Uzmanlık yapılabiliyor. Bizim eğitimimizde ilk iki sene preklinik dediğimiz, yani klinik öncesi e, çalışmalar var. Burada işte laboratuvarda aslında çok eğlenceli. Laboratuvar sabundan diş yaptırıyoruz, çeşitli materyaller yaptırıyoruz, işte alçıdan. Yani biraz da el manipülasyonu da gerekiyor bizde, önemli.
Hı hı.
Ee, değişik işte protez öncesi işlemler de yapılıyor. üç, dört ve beşinci senelerde de hastalarla karşılaşıyor öğrencilerimiz. Ee, yani bir fiil birebir hasta da e, görüyorlar. Yoğun bir eğitim, hem teorik eğitim hem pratik. Ee, uzun bir eğitimimiz var.
Fizik kuralları gereği kaldıraç kuvvetinden yararlanarak dişi çekmek kolay gözüküyor ama <laughs> herhalde e, <laughs> bayağı bir güç istiyor, değil mi? Yani bu benim <laughs> çok merak ettiğim bir soru da yakaladım diye soruyorum.
Ee, şey anlatayım, bir anımı da söyleyeyim o zaman. Çok e, şey, e, tabii ufak tefek olunca hastalar gelip ya sen benim dişimi çekebilir misin işte ama gücün yeter mi der. Aslında bu güç çok fazla gerektirmiyor. Yani teknik e, işin içine giriyor. Dolayısıyla tabii ki güç gerekli ama e, teknik önemli olan. Dolayısıyla doğru tekniği bilirseniz e, çok kuvvetli olmanıza gerek yok.
Gerek.
Ben bile çekebiliyorum. <laughs>
Peki dersler konusunda E, nasıl bir zorluk veya basitlik veya bir akış var? Yani doktorlarla aynı dersleri gördüğünüz oluyor mu? O konu hakkında azıcık bilgi alabilirsek.
Tabii. Ee, dediğim gibi ilk iki sene aslında temel bilimler dersleri var. İşte e, fizyoloji, histoloji, yani doktorlar gibi onların da aldığı dersleri alıyoruz. E, bunun dışında fizik görüyoruz, işte psikoloji dersi var, psikiyatri der, yani tıp dersleri de görüyoruz bazılarını.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani böyle e, yoğun bir eğitim. E, Temel bilimler sonrası da mesleki derslerimiz. Zaten bazı dersler birinci sınıftan başlıyor mesleki derslerimiz. Üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıflarda daha yoğun mesleki derslerimiz var. Her bölümün ayrı dersi var. Bunun dışında da staj sistemi var. Hastaların A'dan Z'ye tüm diş tedavilerini klinikte bizlerin gözetiminde, ben ondan bahsetmedim öğretim üyesi olarak çalıştığımdan, hocaların gözetiminde öğrencilerimiz e, puan tamamlıyorlar.
Hı hı.
Onunla sınıf geçebiliyorlar. Sadece teorik başarı değil yani.
Ha, te-
Hasta bakıp o hastada başarılı olması gerekiyor ve onun üzerine belirli bir puan sonrası e, sınıfını geçebiliyor.
geçebiliyor. Peki bir beş yıl eğitim dediniz. Sonra arkadan bir de dört veya beş yıl sürecek bir süreçten bahsettin. O süreçler sonucunda ne tür dallar var? Yani diş hekimleri oralarda nelerle karşılaşıyor?
Evet.
Neler var?
Ağız küçücük bir ortam ama çok bölümümüz var.
Hı hı.
Ee, örneğin çocuklarla e, ilgilenen pedodonti bölümümüz var. Sadece çocuk işte on üç on dört yaşına kadar e, çocuklara bakıyorlar. Ortodonti var. Çapraşık dişlerin tedavisini düzelten bölümümüz var. Endodonti kanal tedavisi yapan bölüm. E, diş eti hastalıkları uzmanı, periodontoloji var. Diş eti tedavisi e, yapılan. Cerrahi bölüm zaten cerrahimiz var.
Hı hı.
E, protez bölümümüz var. Benim de içinde olduğum estetik diş hekimliği. E, şu an çok e, güncel işte diş sıkma ve eklem hastalıkları, o da benim bölümüm. E, birçok e, ayrılıyor yani. Hani böyle ağız küçük ne var, bir diş var, diş eti var gibi düşünmeyip aslında birçok farklı e, uzmanlık alanı var. E, onlardan birini tercih edebiliyor e, öğrenci.
Peki bu uzmanlık alanlarının e, tercih edilmesi herhalde dönemsel bir şey. Yani e, eskiden doktorlarda da öyle işte cerrah, genel cerrahi daha çok tercih ediliyordu.
Hı hı.
Sonra estetik daha çok tercih edilmeye başladı. E, sizde de böyle bir tercih aşamaları var mı?
<laughs> Aslında bizde her bölüm çok tercih ediliyor. Yani diş hekimliği zaten çok tercih edilen bir meslek grubu. E, ayrım yapamayabilirim. Yani her bölüm çok e, isteniyor. Şimdi öğrencilere de bakıyorum. Tabii şöyle bir şey var. Estetik diş hekimliği. E, şu an estetik güncel bir <laughs> konu olduğu için tabii ki e, güncel bir bölüm ama cerrahi bölümlerde, ortodontide hepsi e, güncel ve geçerli bölümler.
Daha revaçta. <laughs> Şunu sormak istiyorum. Hem benim oğlum skolyoz ameliyatı olmuştu mesela. on bir saat sürmüştü ameliyat. Bu uzun bir ameliyat ama daha uzunlarının olduğunu da biliyorum. Peki diş hekimliğinde bir ameliyatın en uzunu ne kadar sürüyor? Yani ne kadar yoruyor doktoru?
Yani şimdi tabii genel anestezide de hasta görüyoruz. Ee, o kadar on bir on iki saatlik işlemler olmuyor. Ama bizde şöyle bir şey var. Biz e, hastaları çok sık görüyoruz. Yani bir gün içerisinde değil ama e, özellikle protez bölümünde çok sık, e, üç kere beş kere, yani aile oluyoruz neredeyse <laughs> hastalarla.
Hı. Hı.
E, Dolayısıyla hani bir gün içerisinde uzun bir ameliyat gibi değil de düşünmeyelim, daha e, günlere yayılmış, zamana yayılmış sık e, durumlar oluyor.
Evet. Çene cerrahisi de yine dişçilikle ilgili.
Çene cerrahisi diş hekimliği ile ilgili, bir de çene eklemi hastalıkları bölümü var.
Diş hekimi. Hı hı.
O da böyle çeneden ses gelir, diş sıkma olur, e, o bölüm.
Hı. Bayağı zor bir işiniz var. Onu kabul ediyorum. Hem bir ağız içinde uğraşıyorsunuz, hem küçük bir yer, hem minik minik <laughs> aynalarla içeriye girip çıkıyorsunuz. Buna tahammül edecek insan yapısı nasıl bir şeydir? Yani tamam, hastayı sevmesi gerek, mesleği sevmesi gerek ama böyle hani bir özellik daha olması gerekiyor mu? Böyle hani bu da olmazsa olmaz dediğim bir şey var mı?
Ben e, diş hekimliğini e, güzel sanatlarla çok bağdaştırıyorum. Manipülasyonla, el yeteneği manipülasyonuyla.
Hı.
Yani bir heykeltıraş gibi bazen o dolguyu ya da işte bir protezi rengini, şeklini e, işliyoruz adeta.
Hı.
Dolayısıyla bir miktarda tabii ki e, yetenek, el yeteneğinde olmasını, e, ya bu bir özelliktir, avantaj olabilir. Bunu söyleyebilirim.
Önünde dişçilik mesleğini seçecek insanlar için ne tavsiye edebilirsin? Ne yapsınlar da başarılı bir diş hekimi olsunlar? Hangi yolları takip etsinler? Onlara vermek istediğin böyle ipuçları var mı? Hani senin başından geçen, diş hekimi olun ama aynı zamanda akademik kariyerde yapın mı diyorsun? Yoksa diş hekimi olun ama bir tek dalda uzmanlaşın, orada mı kendinizi duyurun diyorsun? Yoksa her ikisi birden mi? Nasıl bir planlama yapabilir gençler?
Valla artık e, uzmanlık, yani bir alanda uzmanlaşmak çok yaygınlaştı.
Hı hı.
E, tıpta olduğu gibi. E, ben de bunu savunuyorum. Şimdi annem de babam da e, diş hekimliğiydi ve her şeyi yapıyorlardı. Gerçekten onların zamanında bu kabul edilebilir e, ve tercih edilen bir şeydi. Ama günümüzde uzmanlık, yani bir alanın e, uzmanı olmak e, daha e, güncel şu an. Teknoloji de çok hızlı ilerliyor zaten. E, diş hekimi olmak isteyenin gerçekten öncelikle fiziksel olarak da yorucu bir meslek. Çünkü duruşumuz vesaire yani zor. E, ben akademisyenim. Dolayısıyla yani başından beri zaten doktoramı yaptıktan sonra üniversitede kalma isteğim vardı. Ve o yönde ilerledim. E, doçent oldum. Çünkü beni dinamik tuttuğunu düşünüyorum. Yani üniversitede öğrencilerle, gençlerle sürekli bir şeyler paylaşıyorsun. Biz de onlardan bir şey öğreniyoruz. Onlara da bir şeyler katıyoruz. Bu kısmı seven, yani bu şekilde olmayı seven öğrenciler tabii ki diş hekimliği okuduktan sonra uzmanlık yapıp üniversitede devam edebilirler. Para kazanmak <laughs> günümüzün tabii ki en önemli konusu. E, muayenehane açılabilir, klinikler açılabilir. E, diş hekimleri birlikte klinikler açabiliyor. Dolayısıyla hani çok alternatif var. Burada öğrencinin durup düşünmesi gerekiyor. Benim ne hedefim ne? E, dolayısıyla sonunda zaten bir şekilde yolunu buluyor öğrencilerimiz de. Yani ben yirmi sene oldu şimdi üniversitede e, öğretim üyesi olarak e, devam edeli ve çok öğrencim oldu. E, danışıyorlar da. Yurt dışına giden de var. Yani mutlaka bir kere dil bilmek gerekiyor. İngilizce çok önemli bizde. E, literatür takip etmek çok çok önemli. Her şey değişiyor yani tıpta her şey kendini yeniliyor.
Tabii.
Bizde de öyle. Dolayısıyla muayenehaneci de olsa, klinisyen de olsa, akademisyen de olsa bir diş hekiminin güncel literatürü, yeni bilgileri, malzemeleri takip etmesi gerekiyor. Bizde çok kongreler çok önemli. Yurt dışında, içinde olsun, yurt dışında olsun. Bunları takip etmek gerekiyor. Ee, diyebileceklerim şimdi aklıma gelenler bunlar.
Peki bir akademisyen olarak meslek etiğinize uygunsa cevabını istiyorum bu sorunun.
Tamam. <laughs>
Ee, bu bir sürü dallardan bahsettin.
Hı hı.
Şimdi bizim yeni nesil az çalışıp çok para kazanmaya <laughs> hedef tutturan bir nesil.
Hı hı.
Böyle az çalışıp demeyeyim de yani daha rahat para kazanan branşınız hangisi?
<laughs> Cevap vermeli miyim buna?
<laughs> Yok ya <laughs> etik bulmuyorsan vermek zorunda değilsin.
<laughs> E, Yani aslında ben şöyle düşünüyorum, bu benim gerçek fikrim. Ee, gerçekten seviyorsanız, Her bölümde çok iyi para kazanırsınız. Seve- seviyorsanız ve adıyorsanız kendinizi. Yani bunu diyemem ki şimdi benim bir ortodonti geçmişim var. Şimdi protez uzmanıyım, eklem hastalıkları uzmanıyım. Arkadaşlarım var her bölümden. Dolayısıyla diyemem ki yani burada kriter bence e, hangi bölüm ne yapmayı seviyorsa öğrenci e, onu seçmeli. Ayırt edemem yani.
Ayırt edemiyorsun. Hepsi benim evladım gibi.
Hepsi <laughs> hepsinden para <laughs>
<laughs> Ha, akademisyen olunca da öyle oluyor. <laughs> Şöyle bir soru sormak istiyorum. Herhalde daha da fazla seni yormak istemiyorum. Bu meslek aile yaşantısını etkileyen cinsten zorluklar getiriyor mu insana? Hem erkek hem bayan açısından bunu sormak istiyorum. Mesela ben e, bir albayla sohbet yapmıştım. O benim hayatımın çoğu denizde geçti dedi. Onun için aile nedir bilmiyordum dedi. Hani böyle şeyleri var mı? Sakınca da demeyeyim de bunu artık. <laughs>
Evet. Yani şöyle, e, tıpla diş hekimliği birbirine yakın ama birbirinden biraz da farklı. E, tıpta biliyorsunuz yani nöbet var, e, mecburi hizmet var. Bizde onlar zorunlu değil.
Hı hı.
Dolayısıyla işte bir muayenehaneniz varsa ya da işte üniversitedeyseniz, bir hastanedeyseniz belirli saatlerde çalışıyorsunuz. E, onu kendiniz belirleyebiliyorsunuz muayenehanenizde varsa. E, ama yorucu dediğim gibi yani hani üstüne basa basa da söylüyorum, yorucu bir meslek. E, ikisi yani aile hayatını e, çok aşırı etkilemiyor bence.
Hı hı.
Yani ben üniversite, şimdi şöyle de diyebilirim, akademisyenliğin şöyle bir zorluğu var, eve iş getiriyorsunuz.
Ha.
Ben arkadaş böyle soruyorlar işte çalışmam lazım akşam, hasta mı getireceksin eve? <laughs> Evde diş mi yapacaksın? Aslında öyle değil, biz çok okuyoruz, çok yazıyoruz, makale yazıyoruz, ders hazırlıyoruz. Yani biz e, işte çıkış saatimizden sonra eve gelip de çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu ne beklediğine, ne almak istediğine ne kadar çok verirsen o kadar çok karşılığını alıyorsun. Yani tabii ki eve yansıdığı durumlar oluyor. Diş hekimliği, akademisyenlik, üniversite sadece dokuz beş ya da dokuz altı şeklinde değil. Bazen toplantı bile yapıyoruz on birde on ikide yani. Dolayısıyla ama muayenehanecilik hani annemden babamdan gördüğüm kadarıyla onlar tabii belirli saatlerde çalıştılar ama ben çocukken hatırlıyorum bir de telefonumuz çalardı gece. Hastanın dişi ağrır. Babam muayenehaneye giderdi. Gece açardı muayenehaneyi. Tabii böyle ama o muayenehanecilik ve babamın hani tercihi.
Özel durumu.
Evet. Ki bence o zaman çok daha e, e, şeydi. Daha nasıl diyeyim, yakın mı diyeyim bilmiyorum, bu doğru mu söylemek. Biraz daha e, Profesyonellik hala var ama biraz daha resmi şimdi sınırlar dahilinde. O zaman hani sekizde istiyorsa hasta, babamı hatırlıyorum en azından, babamda böyle bir şey vardı.
Hastaya gidebiliyor. Yani şöyle toparlayabilir miyiz? Akademisyen olduğun zaman eve iş getiriyorsun ama akademisyen değilsen, yani dişçi olarak çalışıyorsan herhangi bir dalında, dişçiliğin herhangi bir dalında ayakta durmaktan çok yoruluyorsun. Eve geldiğinde tek derdin ayağını uzatıp <laughs> hizmet beklemek.
Araya gireceğim. Akademisyenlikte de var. Biz de hasta bakıyoruz. Biz hem ayakta duruyoruz hem çalışıyoruz. <laughs> Deyip diş hekimi meslektaşlarım, tabii klinisyen olarak çalışanlar bana kızmasın. Tabii ki onun çok, yani muayenehaneciliğin çok büyük zorlukları var. Ee, ama bu tercih, yani tamamen tercih meselesi.
Peki herhalde e, yeteri kadar aydınlattık arkadaşlarımızı. Her konuya değinmeye çalıştık. Senin hani şunu da söylesek iyi olurdu dediğin bir şey yoksa hoşça kal diyelim. Yoksa dur şunu da ekleyeceğim dediğim bir şey varsa da onu da dinleyeyim.
Yani aslında son şunu söylemek isterim. Ee, sev- sevecek, yani baksınlar, mutlaka herkes bir diş hekimine gitmiştir. Çalışma ortamını görsünler, diş hekimleriyle konuşsunlar. Özellikle hani e, bu sene sınava girmiş olan ya da bundan sonra girecek olanlar bir tecrübe etsinler. Aslında bu her meslek dalı için belki e, önemli.
Hı hı.
E, ortamı görsünler, e, kendilerini tartsınlar, E, yapabilirler mi diye. E, zaten ondan sonra uzmanlık kısmı, işte muayenehanecilik, akademisyenlik su akar yolunu bulur derler ya, şeyde e, okuma süresinde karar verilir.
Hı hı.
Ama diş hekimi mesela birinci sınıftan e, okuyup ayrılan var. Dolayısıyla e, öncesinde mutlaka bir kendilerini tartsınlar derim.
Peki, bu sohbet için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sohbetimizde buluşmak üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
İyi günler.